Ayrılık ne acı değil mi? Hele çok sevdiklerimizden ayrılmak. Ana, baba, evlat, eş, dost, can, canan. Ölümle gelen ayrılık çok daha başka. Ağlama, feryat, gözyaşları. Hem de bu kısacık ayrılık için. Ya ötede ebedi ayrılıklar. İşte asıl ayrılık bu. Düşünün, canımızdan kopan bir parça değil miydi can gibi sevdiklerimizden ayrılmak? Ahirette biri cennette, diğeri cehennemde. En acı ayrılık bu değil mi kardeşlerim? Hem de ebedi ayrılık. Ötede insanlar ya cennette olacak ya da cehennemde. Ne mutlu onlara ki sevdikleriyle beraber cennette olurlar. Ya cehennemde beraber olmak ne acı ne kötü bir şey değil mi? Rabbim cümlemizi muhafaza eylesin. Kur'an ve sünnete göre dünyada birlikte yaşama olmuyorsa ahirette nasıl birlikte olacağız acaba? Düşünün, sevenlerin biri namaz kılıyor, diğeri kılmıyor. Biri tesettüre girmiş, diğeri apaçık geziyor. Biri helallerle, günahlarla meşgul oluyor, diğeri helallerle, sevaplarla meşgul oluyor. Yani biri cennette, diğeri cehennemde. Bundan kötü bir ayrılık var mı acaba? Evet değerli kardeşlerim, sevdiklerimizden ötede ebedi ayrılmamak için dünyada hep birlikte Allah yolundan ayrılmamamız gerekiyor. Yani Kur'an ve sünnete göre beraberce yaşamamız gerekiyor. Ebedi ayrılık yaşamamak için böyle yaşamaya mecburdur herkes.
Yüce Rabbim cümlemizi sevdikleriyle beraber Kur'an ve sünnete göre yaşayan ve cennette beraber olan kullarından eylesin. Amin.